Merhaba sevgili boğa ve yükselen burcu boğa olanlar. Bakalım bu ay Eylül ayı sizi hangi enerjiler bekliyor? Ee, neler söylemek istersin Alaittin?
Evet, merhabalar, hoş geldiniz boğalar. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi hatırlayalım lütfen. Ve nihayet boğalar için bu ay güzel yorumlar var. Ben sizler kadar inanın çok sevinçle bunu karşılıyor ve söylüyorum. Çünkü uzun bir zamandır sıkıntılı zaman dilimleri içerisinden geçtiniz. Zorlandınız. Sağlık konularında, iş konularında bunu her ay burada konuştuk. Biliyorum. Ve bu ay nihayetinde hani baharın müjdecisi gibi bir ay olabileceğini düşünüyorum. Uzun ve soluksuz bir zaman diliminde zorlandınız. Şimdi bu ay gündemlerinizi oluşturacak alanlarda kolaylık ve güzellik kapılarınız aralanacağını düşünüyorum. Başak Burcu'ndaki yeni ay sizlerin beşinci evinde olacak. Burada biraz keyifli, eğlenceli gündemleriniz olacak. Belki aklınızdan geçen bir takım planlarınız vardı. Bu planları belki arkadaşlarınızla yaptınız. Aktivite olarak planladınız ama uygulamaya henüz almadınız. İşte bunlar Eylül ayında devreye girebilir. Özellikle arkadaşlarınızla beraber veya kendiniz için planladığınız bazı hobileriniz de olabilir. Bu gündemleri Eylül ayında şahane bir şekilde devreye alacağınızı düşünüyorum. Bunlarla beraber evli olan boğalar için eğer varsa çocuklarıyla ilgili gündemleri de olacak. Ama bu gündemlerin hepsi olumlu görüyorum ben. Ee, çocuklarla olan gündemler aklıma hemen okul dönemini getiriyor. Malum Eylül ayında okullar açılıyor. Çok yüksek ihtimalle e, çocuk sahibi olan boğaların gündemleri çocukları okula başlamaları olacak. Bunlar da gerekli tabii ki. Bunların dışında enerjileriniz, enerji akışlarınız yakın çevrenizde olacak. Bir takım diyaloglar içerisinde olacaksınız. Ama bunlar e, gayet güzellikle geçeceğini düşünüyorum. Keyifle yöneteceğiniz bir alan oluyor. Burada çok dikkatimi çeken, sizi uyarmam gereken bir şeyi gözlemlemedim işin doğrusu. Alım satıma dair bazı konularınız olabilir Eylül ayı içerisinde. Bir tek buna dikkat edin. Alım satım için sizin için çok uygun olmayabilir. Birazcık belki ertelemek mümkünse, değilse uygun zaman diliminde bunu gerçekleştirmek sizin için keyifli olacaktır. Sağlık konuları Eylül ayında güzel görünüyor. Orada da herhangi bir zorlayıcı enerjilerin olmayacağını düşünüyorum. Bir de unutmadan söylemek isterim size, bir ilişki içinde olan boğalar. Bu ay biraz daha duygusal bağlarınızın güçlenmesi, ruhsal olarak birbirinize çekilebileceğiniz bir zaman dilimi var. Eylül ayının geneline yansıyor aslında bu. Daha çok bedenden çok ruhunuzun titreşimini fark edebileceğiniz bir ay olabilir. Keyifle gelsin, güzellikle gelsin. Güzel değerlendirin boğalar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın sevgili boğalar.